Ancak farklı bir diş kurtarma operasyonu.
Farklı mı ama? Öyle mi? Sanki bir anlattığınız zaman aynısı gibi geldi.
Evet. Şimdi biraz önceki diş çekmeden kurtarılma operasyonunu anlattım. Apikal rezeksiyon denilen.
Tamam.
Şimdiki formatta ise reimplantasyon denilen bir operasyona geçelim o zaman. Şöyle ki diş köklerinin ucunda yine bir iltihaplanma var. Kanal tedavisi yapıldı, başarısız oldu. Kanal tedavisi yenileme yapıldı, başarısız oldu. Diş çekime gidecek. Bu tür durumlarda dişi çekiyoruz, kök ucunu temizliyoruz, iltihaptan arındırıyoruz. Aynı dişi geri yerine tekrar yerleştiriliyor.
Aa, yok artık.
Evet.
Aa, aa. Çok ilginç. Bu yok artık yani oluyor.
Bakın bu da evet, reimplantasyon denilen bir operasyonun aslında bir diş kurtarma operasyonu olduğunu algılamamız gerekiyor. Çok güzel bir operasyon türü, diş kurtarma operasyon türü, %80 başarı şansına sahip bir operasyon türü. Neden ana dişi kurtarmayalım veya korumayalım? Biz bu noktada olmalıyız açıkçası.
Çok ilginç.
Bunu
Genelde diş yerindeyken yapılmıyor muydu bu işlem yapılmıyor muydu?
Çok ilginç ya. Yok çok iyi.
işte biraz önceki anlattığım diş yerindeyken yapılan operasyon,
Altını.
Bunda diş çıkarıp dışarıda yapıp takıyorsunuz.
şimdi dişi, evet öyle, dişi çıkartıyoruz.
Aa.
Dişin kökün ucunu ve kistik iltihabı temizliyoruz.
Evet.
Ondan sonra geri yerine yerleştiriyoruz.
Vay be.
Hekim ve cerrahlar olarak bunlar aslında bizim için önemli operasyonlar olmuş oluyor. Yani implanttan kurtarmak için, diş çekmeden kurtarmak için, diş çeksek bile geri yerine yerleştirmek için yapılan operasyon türlerinden bir tanesi.
Aa, çok ilginç.
O yüzden hani diş kurtarma bizim için altın standart diyebiliriz.
Ay çok ilginç. Şu anda şok yaşıyorum.
Aynen öyle.
Evet.
<laughs> Evet, çok, çok ilginç.
Evet, evet, evet.
Hocam bu soruların dışında bir şey soracağım. Siz şimdi Mersin'de yaşıyorsunuz değil mi?
Evet, Mersin'de yaşıyorum.
Mersin'de çalışıyorsunuz,
Doğru, evet.
Çok güzel bir yer.
görev yapıyorsunuz.
Selam olsun
Evet.
Bu bölgelere
Mersin'e de.
Teşekkür ederim.
göre, illere göre insanların diş rahatsızlıkları fark ediyor mu? Mesela İstanbul'la Mersin, Diyarbakır'la Edirne farklı mıdır? Mesela siz Mersin'de nasıldır?
Şöyle, ben mesela Van'da da çalıştım, İstanbul'da da çalıştım, Mersin'de çalıştım.
Evet. Evet.
Ancak şöyle bir şey var, dediğiniz çok doğru. Patoloji içerikleri, yani onkoloji içeriği, patoloji içerikleri bazı bölgelere doğru değişiyor. Örneğin doğuya gidildikçe ülkelere göre de değişiyor. Örneğin batıdan doğuya gidildikçe onkoloji, patoloji hastalıklarının biraz daha arttığını görebiliriz. Veya batıya gidildikçe dişlerin daha az operasyon gördüğünü, daha fazla koruyucu ve kurtarıcı işlemler yapıldığını ve daha geç yaşlarda kaybedildiğini görebiliriz.
Artıyor.
O nedenle hani bu bilinç seviyesiyle de biraz ilgili ve biz halkımızı bilinçlendirmekle diş hekimleri olarak sorumluyuz diye görüyoruz.